Leyle-i Regaib. Muktedâ-i itila mahmuli aşk-ı Mustafa ol sen. Yevmi hurşid-i regaib'de sabah-i pürsefa ol sen. Bade-i subh-i regaible yıkan istifa ol sen. Gussa-i dehri bıraktım, saliki mezhep hafa ol sen. Ahteri alem gibi yandıkta misbah-ı regaib, hak i fetrette ziya verdi o hali pür meratip. Necmi Ahmet kim tulu etti açıldı cümle gaib. Başka alem, başka anda, bu dem bir taifa ol sen. Devri her sali hüdadır, al şarabı feyzi aşktan. Çıktı bin mana müdellel ol, hitabı feyzi aşktan. Dersi vahdet et, kıraat gel, kitabı feyzi aşktan. Nazırı gülgünü ihya, talibi feyzi şifa ol sen. Bir huruşani sima ol, hem salatı söyle ezber. Çıktı her fertten bugün, avazeyi Allahu Ekber. Girse bin rengi cihana, savtı haktır hep beraber. Çün o latuti cihanda, aşkınla safa safa ol sen. Beyt-i dilden ref olup, kesret hicabı olsa gülgün, kat olup eşkali kesret gitse, aynımdan füsun. Şahidi maksat nevayı buldum, oldum ben de memnun. Sıdkı dille bir muhibbi çaryari Mustafa ol sen. Bahri enginler gibi cuş etmede bu dem seherler. Sohbeti peygule-i irfanda saki gibi erler. Sadrıma volkan dökülmüş, didelerden pür şerer ol. Bezmi eshabi hünerde, ta ki mizani vefa ol sen. Bir mahal kim nazmı mazmunla okundu devri elhan. Resmi İslam'dır seherde duyduğun ezkâr-ı irfan. Ol makam ki kâr-ı hoş, lehçesi kurrâ-i Kur'an. Anda bir babi gedayım, dağdağım yok ki bi cefa ol sen. Her ne kim nazmeyledim cana, habibe oldu âlâ. Çün regaiple edip fethi mübini, dilde Mevla. Olmadı bir şeb ki, vaki şehriyari aynı Leyla. Şemsiya her an muhibbi hanedanı Mustafa ol sen.